Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, benim adım Ertuğrul.
Ben Samet.
Bugün sizlerle birlikte Skytown'un ikinci bölümünü oynayacağız arkadaşlar. En son hatırladığınız gibi şey bulmuştuk işte, böyle sandıklar falan bulmuştuk. Samet dedi şunları almayalım bak arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir sürü şey olsun.
Öf. Abi vallahi diamondları alma çünkü invoice <laughs> Hadi lan.
Abi o he, sıçma yeri. <laughs>
Neresi sıçma oğlum? Neredesin lan?
Bak burası.
Amına koyayım.
Abi gel. Abi.
Amına koyayım çağır leopar. Abi bunlara zombilere ne gerek var lan? Neredesin abi? Abi zengin olduk şaka.
Yo. Sen ne satıyorsun ya? Şey?
Yavşak hepsi oğlum. Altın parçasına gerek var lan. Yavşak. Ne yapıyorsun yavşak? Ana tavşanları öldürek mi? Bu ne kendine? Ah bak bir tane sandık unutmuşum.
Canımın gözü.
Abi gel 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 abi ne buldum
Zombi yanmıyor lan.
Zombi mi yarattın lan?
Abi altmış üç tane zombi yumurtam var.
Oğlum ya adayı berbat ediyor. Lan.
<laughs>
Oğlum yapma yapma. Yaratmayacaksın. Abi yaratmayacaksın zombiler. Abi ya.
Hey, hey, bebeğim bebeğim.
Oğlum inşallah yaratma. Allah'ını seversen. Abi tavşanları öldür. Şimdi arkadaş kanka gel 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 adamıza kanka gel adamıza. Blok var mı burada? Bloklara şey yol için değil de şey.
Ölün lan bebişler. Siyemene koyayım. Gel lan buraya. Oğlum kaçıyor lan, öldür şunu.
Çık lan burada pro var lan.
Aha, tek attım. Siyah lan, ben tek attım.
Kanka gel adamıza gel. Ee, şey e, ne için biliyor musun diamondları almamız için? Şey yapacakmışız. E, adamımızı genişleteceğiz. Böyle adamımızı yani son level yapana kadar genişleteceğiz. Güzel şeyler yapacağız.
Tamam sen git adaya, ben şu an tepesine bir bakayım.
Abi tepesinde bir şey yok bakalım bakalım.
Sen git hadi, sen git.
Ben merak ettim lan dur. Oğlum çıkmıyor lan.
Oha lan, buranın sandığında çok fena şeyler var. Çiçekler var sandıkta.
Hangi çiçek burada?
Abi ben elmas buldum.
Abi gel. Ha?
altmış dört elmas aldım.
Abi ya.
Almayacağım tamam. Abi hadi gel adaya gidelim artık.
Abi koy şunları. Ha koydum. Şimdi abi gel adaya gidelim uyuyalım. Güzelce.
Ben yemek yiyeceğim.
Sandıkları da koyak abi.
Ne? <laughs>
Abi gel doğru düzgün oyna kalanı seversin. Şu an e, orada ben bu adayı oynadığım gibi hatırlıyorum lan, bir zaman oynamıştım ya. Hadi gel kanka uyuyak gel.
Dur şunu saçla kazayım. Abi öldü ya.
Tamam gel abi.
Hadi.
Şimdi abi adamızı genişleteceğiz.
Abi dur yemekleri pişirek. Ben şu çiğ pirzolayı, çiğ etleri pişsin. Abi bir sürü fırın yap hadi. Taş kaz, bir sürü fırın yap.
Abi şimdi
Dur. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir sürü fırınımız var. Şimdi altmış dört şeyler var. Bunlar
altı yer olsun. altı tamam mı? altı tane yer. Gel a- gel aşağı kanka, gel aşağı. Gel aşağı.
yok yok ki
Al, attım ben sana. Şöyle sen arkayı ben önü her yere. beş bloklu olsun. bir, iki, dört, beşli olsun kanka tamam. Sen arkayı yap ha. Yani adayı büyük genişleteceğiz. Hani Buğra abi oynardı ya onun gibi falan. Şurayı beş, beş, bir, iki, üç, beş.
Hadi lan.
beş yaptık kanka.
O kadar da yapmayalım lan.
<clears throat> Oğlum adanın geniş ve büyük olması lazım. Ben kuralda öyle dokum yani öyle gördüm.
Ay ödüm koptu.
Bak
Memleketinin gücü.
şöyle. Zincir atayım lan gel, unuttum sana.
Gel hadi.
Gel gel, gel kanka. Al, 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 al. Bak şöyle. Abi bize çok daha lazım. Kanka. Bize çok lazım.
Ben karşıya bir göz atayım ya.
Gel. Ama abi diamondları almayacaksınız. De, e, en son bölümde alacağız. Yani nasıl desem, hani böyle kapışmalı bir yerde şimdi almayacakmışız. Lan aşağı düştüm.
İtemler gitmiyor.
Ben sana şöyle T P atayım ne olmaz sana. Kanka. Dur kanka, o mantarları ne yapacağız? Ha. Bak kanka şimdi e, ben şuradaki e, boyaları, kar şeyleri alıyorum. Abi toprak var. Heh, toprak.
Taş atlamayı dövüyor. Aha.
Abi çok acayip cama ihtiyacımız var arkadaşlar.
Gel kanka adaya, gel kanka adaya, gel kanka adaya. Blok al biraz, blok al da gel.
Abi cam lazım, cam.
Cam cam buluruz oğlum, ne var onda?
Toprak var mı sen işte kum.
Abi ben de prizma parça alırsak mı diyorum ama neyse boş ver.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi iksirler falan yapacağız şimdi.
Uyuyalım mı?
Abi dur ben son kez. Abi gel normale aldım. Yukarı demir kılıç yapalım gel.
<laughs> Abi yemek yok mu?
Ver sandıkta bir sürü.
Tamam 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 şöyle. Lan! Allah belamı vermesin.
Öldün mü?
Vermedim bak. Bak. Şu ıı, abi sandıkta yiyecekleri şuraya koy. Yiyecek sandıklar hala bölümleri hala.
Tamam.
Şöyle. Ben on pişmiş on tane alayım. Hadi gel kanka uyuyalım. Hadi.
Tamamdır, şunları bir alayım.
Hadi. Zade uyuyorum ben. Heh.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir sürü şey yapalım böyle. Şunu alalım.
<sighs> Hadi gel kanka yatak lan. Oğlum ben şu ocakları var ya alacağım ha. Çok adayı biraz patlattılar.
Tamam.
Çok genişleteceğim ya.
Tamam genişlesin.
Bu arada var ya şu su akıyor ha. Sonsuzluk suyu yapacağım ha ben.
Ya.
Biliyorsun değil mi?
Şimdi bir sürü iksir yapayım bari.
Ya. Bak ta abi birisi çok güzel sistem yapanlar vardı. Of çok güzel sistem var da unuttum. Yani bir su koyuyorsun.
Bir sürü.
Bak bir suyu koyduğunda zaten su her yere yayılıyor ama sistemli o nasılsa.
Bir örümcek var.
Nerede lan?
Abi creeper creeper. Ölüyorum ölüyorum creeper. Lan! Bir sürü creeper.
Kaç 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 ben geliyorum kaç. T P.
Abi son değil fazla zarar vermediler.
Anam koy.
Of be.
Creeper'ları ne yaptın?
Kuşun sesi çıkıyor.
Kimi?
Sizin kuşun.
Oğlum her yeri patlatmış lan Creepy. Creeper miydi öyle bir şey?
Creeper evet.
Oh.
Tamam, nedir quartz şey var mı?
Efendim?
Abi git şeyden şey al getir. E, Nether quartz'ı getir.
Yok ki.
Abi sandıklarda var.
Ha bu sandıklarda.
Bu sandıklarda değil, bizim sandıklarda.
Bizim sandık.
Bizim adadaki sandıklarda.
Ne? Burada ne Türk'ü varsa?
Hı hı.
Cevheri mi?
Ne? Hayır, Nether quartz.
Burada var ki.
Quartz bloğu değil. Nether quartz. Oğlum sen kıtsın, bizim adada var.
Ne Türk varsa? Sandıkta mı kanka?
Hı hı.
Ondan. Ben gelişmek istiyorum şu arada. Bir can geldi bana. <laughs> Ne?
Nether quartz.
Yok kanka sandıkta. Dur bakayım şuraya. Nether Quartz. Yok.
Onda var ama.
Abi şu ağacı ne yaptık lan biz? Çıkart şu ağacı. Ağaçları ekeceksen başka yere ek kanka.
Tamamdır.
Ağaç lazım değil de bize yani normal lazım lazım. Aşağı dik ya da. Yani dikmesen öyle iyi.
Tek atmam gerekiyor işte bu kadar.
Elmasları e, ne zaman toplayacağımı biliyoruz. Çünkü şeyde yazdı ya. Diyor ki neydi? Adayı geliştirecek şey hani vardı ya, kaktüs falan, tohumlar.
Hı hı.
Onları adada yerleştirecek misin? Adayı çok geliştirip de sonra diamondlar alacak mısın? O dragon şeyi var ya, onunla kapışacak mısın?
Hı hı. on diyor yani. Akıllısın.
Bilmiyorum.
Şimdi şu dördü güç iksiri olacak. üç, altı, dokuz. Şu üçü güç iksiri olsun. Şu üçü de şey olsun. Şu üçü gece görüş iksiri olsun.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum kendi adamımıza koysaydın ya.
Boş ver, boş ver.
Oğlum daha iyi öyle. Oğlum kendi adaya koy kanka, kendi adaya.
Şimdi bunlar güç iksiri. Bir level arttırma şey yaparız. Bunlar ne olsun? Önce ne oluyordu?
Bana blok lazım.
Buz iksiri mi oluyor bunlar? Hı, buz iksiri olsun bari.
<laughs>
Ne oldu?
Yok bir şey lan. Abi tohum varmış şurada. altmış dörtlük. Şeker kamışı ne işe yarıyor?
Şeker kamışı şeker yapmana yarıyor.
Ne?
Şeker yapmamıza yarıyor.
Şekeri ne yapacağız ki?
Bilmem.
Yeriz belki.
İksirler de bu. Arkadaşlar yenilenme bulduk şu şeyden atınca, şunları atınca bir yenilenme oluyor işte sonra. İşte bunları atıyoruz.
Evet.
Şunu kuvvet iki yaptık.
Abi ee, diamondları alıyorum abi.
Bunlar ne olmuş?
Ben e, adamıza götürüyorum hepsini.
Ha bunlar ateş direnci olmuş. Dur bir şey ekleniyor mu buna? Ben bir deneyeyim şunları. Bakın.
Abi cevherleri falan alsana.
Şu koyuluyor mu?
Bütün cevherleri al.
Aa koyuluyor lan, bir şey dönüşecek yine.
Oğlum cevherleri alsana.
Oğlum onlar şey, onları kazılıyor.
O biliyorum, al onu. He, al abi, ben adaya koyacağım. Alt yerde gizli tutacağız. Gizli sığınağımız da olsun.
Al yanıma gel, yanıma gel bir. Al şunu.
Oğlum item envanter dolu.
Boş ver, boş ver. Sen bana bir şey at işte.
Kömüre gerek yok.
Tam ne oldu şimdi merak ettim. Aa yavaşlık oldu. Yavaşlık bir şey oluyor mu?
Heh, öldürdüm kendimi. Abi ben fırınları aşağıya koyuyorum. Ben de bir şey...
Barut lazım abi, dur bir creeper alanı yapalım. Öldürelim onu. Burada mıydı lan yumurtalar, nerede? Burada var kesin. Yumurtalar neredesiniz?
Abi itemleri alınmıyor.
Creeper yumurtası.
Ha. Dur.
Şimdi şunları bir alan yapmamız gerekiyor. Ne yapsak ki, ne yapsak ki? Okla öldürmemiz gerekiyor.
Abi ben fırınları alıyorum.
Allah Allah.
Cama ne gerek var? Ha? Camı ne yapacaksın? Abi vallahi tavşan etleri falan çıkıyor fırında, ben aşağıya yerleştireceğim.
Ben barut topluyorum ben. Aha patladı be.
<laughs> Abi sana bir şey söyleyeyim mi lan? Bak dur şimdi. Hmm. Pişmiş mi? Abi hepsi pişmiş ya. Şöyle. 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 Her fırına kömür koysak iyi olur.
Abi güç iksiri işte. Özür.
Adaya adayı geliştirecek miyiz lan? Geliştirelim mi lan adayı?
Biliyorum annem. Sanki bilmiyorum.
Hayır, gel patladı.
Abi gel bir yardım et bana da yapmakta.
Tamam dur.
Öldürürüm, kafanı kırarım. <laughs> Aa, o da şurada.
Hayır yine patladı siktir ya. Bir daha uğraşmayacağım.
Abi boş ver, uğraşma lan. At T P.
Tamam dur. Tamam. Dur abi.
Abi aşağı sandık lazım bize.
İksirleri bir patlayıp iksir yapayım.
Dur orada, dur orada. Al şey kanka. Chest alalım bunu.
Abi blok lazım acilen.
Abi kızıltaşa gerek var mı?
Evet.
Kaç tane lazım sana?
Bayağı lazım işte.
Al abi. Al sana, gel gel. Gel gel. Al şunları. İtemleri sana boşaltıyorum kanka. Al. Al al. Al.
Al sen de ver o zaman. Ver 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 ver.
Oğlum item dolu, envanter dolu. Al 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 al. Al altın, zümrüt ne varsa al. Al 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 al.
Envanterim doldu.
Allah belanı vermesin.
Dur bekle, ben şunları bir yapayım. Şuraları.
Abi chest lazım bana ha. Şunu. Üf.
Şu yerleri düzelt hadi. Ay.
Ha?
Şu yerleri işte amına koyayım kasıyor benim ya.
Abi çok fena kastı değil mi?
Ha.
Bugün Arka, bugünkü dersimiz arkadaşlar.
Bok yemek.
Hayır. Yara kafalı kaybol.
Yenilenme evet.
Abi time set day yap, uyumamızı boş ver. Yap time set day bir.
Time set sıfır yapsan da oluyor sana.
Tamam. Abi çok güçsüzüz ya, sana söyleyeyim. Karnım acıktı bayağı bir. Yemek yok mu?
Kendimi öldürdüm adada doğayım diye.
Ben de öyle yaparım. Şimdi ben şu elmaslarım.
Abi iksirlerin hepsini koyuyorum. Alırsın.
Oy. Abi bak ayrı e, iksirlerin ayrı olsun, elmasların ayrı olsun, kömürlerin falan ayrı olsun. Öyle daha güzel olmaz mı?
Olur ama sonra. Tarla yapacaksın.
He? He?
Tarla yapacaksın sen. Abi diamond buldum lan, diamond setleri yapayım mı?
Tarla yapacağım. Diamond set yap. Geri diamondlar kalsın. Hmm. Bak büyü masası. Abi örsle büyü masası büyüler çıksa fena fena olacak dostum abi, var ya böyle şey olmaz ama. Neyse. Chest var mı sende?
Ne?
Chest.
Dur.
Boş ver, boş. Ben koyuyorum.
Abi eşyalar falan chest yapak oğlum.
Al şunları Samet.
Chest <laughs> at lan at.
Al.
Oo, bu kadar mı?
Al şunu da, diamondları da. Dur diamond kılıç yapayım ben.
Yap bize. Bugün.
<sighs> Arkadaşlar per bize perşembe, cuma, cumartesi, pazar ve pazartesi tatil.
Bugün bir dakika.
Zaten cumartesi, pazar kesin tatil de. Çok zor.
Abi neden bütün eşyaları buraya yerleştirdin? Abi aşağıya da koy bak. Aşağı şey için. Bak aşağıda şey var kanka.
Ne var?
Abi isimlerini yazak da öyle olsun. Karman çorban oluyor ya. Olmaz mı? Abi baksana aşağı biraz önem ver be.
Şimdi
Abi aşağı yap be. Aşağıyı yap.
dur. Al Samet şunları. Sana itemler yaptım gel. Al itemlerini al.
Sağ ol kardeşim. Sağ ol bebeğim. Sağ ol kardeşim.
Şunları da alsana. Al şunları da. Şunları da at.
Ezikleri mi?
Aha. Artık biz proyuz.
Neyse. Ee, ne yapalım?
Dur oğlum.
Abi sandık lazım. Çok sandık lazım bize. Gel ortaya gidelim.
Hadi gel. Dur ben nor normal yapıyorum he.
Abi sağ yapsan iyi olur. Adanın belki bütün yere patlarsa.
Gel Samet iki tane kuvvet iksiri için.
T P at.
Al şunları.
Kaz lan şu zümrütleri abi, gıcığıma gitti. Kaz abi, kaz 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 kaz. Lan inek ne yapıyorsun lan burada?
Abi sizin. Abi dur ben ne yapacaktım? Bir şey yapacaktım ben. Zümrüt'e bir şey satıyorsun değil mi?
Abi geldim şu an yani.
Zümrüt'e bir şey satsan. Baba yok ki. Oha lan bir vurdum kaç tane? Üç tane şey yani.
Abi şimdi çok güzel. Ne yapalım başka kanka? Abi müzikler ne gerek? Su lazım bize, su.
Abi videoyu burada bitirelim mi? yirmi dakika oldu.
Abi ya ben geliştirecektim adayı ama.
Hadi sonraki videoya artık, tamam mı? Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Evet evet.
Daha fazla Skytown videosu gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Skytown, Skype.
Zaten üçüncü bölüm son olacaktı. üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoya kadar hoşçakalın. Bay bay.